Meşhur. Temmuz ve Ağustos aylarında Antalya'da durulmaz. Yaylaya kaçılır. Antalya'nın denizi meşhur.
Evet. Siyasete yavaş yavaş artık işte adaylık madaylık falan nasıl gidiyor burada durumlar nedir?
Ya daha önceden yaptık siyaseti, bıraktık. Şu anda tekrar gene Muratpaşa Belediye Meclis Üyesi adayıyım.
Hangi parti?
C H P başka bir parti düşünülemez zaten.
Kamil Bey'le de uzun bir dostluğunuz var.
Oo.
Burada bir araya geldiniz.
Tabii canım.
Evet. Yıllara dayanan
seksen yılından beri Kamil'le arkadaşlığımız devam ediyor.
otuz üç yıl oldu.
otuz üç yıl ya.
Evet.
Dile kolay ya.
Yine kardeş
Bir ömür.
Aynı parti uğurlamaya geldik askere.
Aynı
Kamil arkadaşımızı karşılamaya geldik.
Antalya'da değil.
Canımız arkadaşımız bizim. Arkadaşımıza da başarılar diliyoruz siyasi hayatında. Ne diyelim? En iyisi olsun onun için.
Allah hepimizin gönlüne göre versin.
Gönlünde ne istiyorsa, gönlünde ne istiyorsa o.
Yıllarca, uzun yıllarca devam eden dostluğumuzu, arkadaşlığımızı her zaman eee, pekiştirmek üzere bir araya gelme arzusuyla eee, arkadaşlarımla birlikte sürekli telefon eee, ve diğer iletişim araçlarıyla görüşme yapıyorduk. İşte ara ara böyle bir araya geliyoruz. Eski günleri yad etmek üzere. Eee, bu arkadaşlarım arkadaşlıktan öte kardeş gibi yaşadığımız e, yılların hatırasını her zaman içimizde e, yaşatıyoruz. Ayrıca yol arkadaşlığımız, siyasi yol arkadaşlığımız da mevcut olduğundan e, arkadaşlarımla birlikte olmaktan her zaman mutluluk duyuyorum.
Peki Antalya'ya siyasi çalışma için mi geldiniz yoksa normal bir iş, iş seyahati mi?
Tabii Fa- Faruk Palalar kardeşime destek vermek üzere geldim. İnşallah geçmiş dönemlerde belediye meclis üyeliği yaptı. Yine yeni dönemde de yapacak. Antalya'ya, Muratpaşa ilçesine önemli hizmetler verecektir diye düşünüyorum. Bu nedenle kendisine destek vermek üzere. Suat da aynı amaçla yanımızda bulunuyor. Ona destek vermek üzere geldik. Kendisine can yürekten başarılar diliyoruz.
Bravo.
Teşekkürler, teşekkür ederim.
İnşallah.